Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anne sütlacı tarifi paylaşacağım. Sadece 3 malzeme ile yapılan bir tarif. Annelerimizin yaptığı gibi ne lapa bir kıvamı var ne de çok sütlü bir kıvamı var. Tam bir anne sütlacı. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Malzemelerimi hazırladım. İlk önce bir çay bardağı pirincimi güzelce sudan geçiriyorum. Çok fazla nişastasını akıtmayalım. Sudan geçirelim ve hemen süzüp tenceremize alalım. Pirinçlerimi tencereme döktüm. Üzerine de 4 su bardağı su ekleyeceğim. Orta ateşte kaynayana kadar ara ara karıştırarak bu şekilde açılmasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Yavaş yavaş böyle iyice açılıp pirinçlerimiz sert kalmayacak şekilde pişireceğiz. Kapağını da kapatıyorum ki buharıyla daha güzel bir şekilde pişsin. Gördüğünüz gibi suyu çekmeye ve pirinçlerimiz açılmaya başladılar. Tamamen suyunu çekene kadar pirinçlerimizi pişiriyoruz. Bakın suyunu çekti. Bayağı da açıldı. Şu sular da kalmayacak. Birazdan dibine de yapışmaya başladı. Sürekli karıştırmazsak bu şekilde dibine tutmalar olabilir. Evet, son suyunu da çekti. Tamamen suyumuzu çektirdik. 1 litre sütümüz var. Sütü de hemen ilave edip iyice karıştıracağım. Bu süt kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Böyle alttan ala ala. Kenarları da zaten kaymağıyla birlikte şöyle tencerenin kenarlarına da bulaşacak. Onları da böyle spatulamla temizleyeceğim. Kaymaklarını sütlacın içerisinde istiyorum. Karıştırmak önemli. Dibine tutmamalı. Kaynama işlemine kadar bu şekilde karıştıralım. Zaten kaynadıktan 15 dakika sonra şekerini ilave edeceğiz. Artık pişmeye çok yaklaşacak sütlacımız. Usanmadan karıştırmak gerekiyor sütlacı. Sütlacımız kaynadı. Orta ateşteydi tenceremiz. Artık tencerenin altını kısıyoruz ve 15 dakika bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. 15 dakika kaynadı. Bakın koyulaştı da. Bir bardak şekerim var. Bir bardaktan biraz az. Eğer vanilya kullanmak istiyorsanız vanilya da çok yakışıyor anne sütlacına. Ben direkt anne sütlacı, annelerimizin yaptığı gibi bir sütlaç yapmak için içine vanilya atmadım. Vanilya kullanacaksanız kesinlikle şeker miktarını 1-2 parmak, hatta 2 parmak net bir şekilde azaltırsanız çok şekerli bir tadı olmaz. Vanilya aşırı tatlı yapıyor. Bu ölçülerde eğer vanilyasız yaparsanız şeker miktarı tam orantılı. 1 su bardağından bir parmak eksik şekerim vardı. Gördüğünüz gibi iyice karıştırdım. Bu şeker eriyene kadar yine karıştırma işlemini devam ettiriyorum. Şekerimin eridiğine emin olduktan sonra 5 dakika daha kaynamasını bekleyip altını kapatıyorum.
Artık 5 dakikanın sonunda kapattım. Bakın kıvamı bu. Bir gece buzdolabında dinlendireceğim. Servis ederken muhakkak şunu yakından göstermek istedim. Şöyle karıştırarak, dipten alarak, karıştırarak orantılı bir şekilde bölüştürürseniz kaselerinize birisi koyu birisi sulu olmaz kaselerinizin. Bu karıştırma işlemine dikkat etmezseniz muhakkak bir kasede çok fazla sütlaç oluyor, lapa oluyor. Bir kasenizde süt fazla oluyor, çok sulu oluyor. O yüzden orantıyı yakalamak için karıştırarak kepçelerle kaselerinize bölüştürmeniz yeterli olacak. Kaselerim hazır. 8 kase çıktı. Daha büyük kaseler kullanırsanız normalde 6 kişilik bir tarif. Benim kuplarım biraz küçük olduğu için 8 adet çıktı. Buzdolabına ilk sıcağı çıkınca böyle soğumaya başladığında buzdolabına kaldıracağım. Soğuduktan sonra sunumunu yapacağım. Soğumadan sunumunu yapmıyorum. Tarçın yapış yapış olmasın diye. Benim gibi böyle tarçınla, tarçın sevmiyorsanız toz fıstık, toz fındık, nar gibi süslemeler yaparak tatlandırabilirsiniz. İnanın nar da çok yakışıyor sütlaca. Ben süslemelerimi yapıp hemen size doku testine geçmek istiyorum. Bir gece beklemiş halini hemen size göstermek istiyorum. Bakın lapa değil. İçinde nişasta yok. Biliyorsunuz tarifte nişasta kullanmadım. Gördüğünüz gibi sütlü sütlü de değil. Çok fazla sütü yok. Sanki nişasta kullanılmış gibi bir kıvamı var. Anne sütlacımız hazır. Umarım tarifim beğeninizi kazanmıştır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.